Evet dostum. Şerifim dostum, şerif. Kaan, sen iki defa üst üste olman çok düşük.
Bir yere
Ama olma riskin de var. Ama değilsin ya. Böyle bakındığın zamanlar katil olmuyorsun. Aa! Herif gözümün önünde Kaan'ı öldürdü. Ve ben de onu öldürdüm dostum. Bir anda Kaan'ın kafasına bıçağı sapladı dostum.
Selamun aleyküm.
Oha! Oha!
Ya,
<laughs> Kaan'ı gözümün önünde yine öldürdüler.
ya, ya abi ilk ölen ben olmak zorunda mıyım hep?
Kaan, bakıyordum Kaan'a böyle birisi bıçağını çıkartıp Kaan'a soktu.
Abi ee, silah bizde.
Nasıl? Kimdi o? Kimdi o? Kim?
King Barbar.
Abi,
Yo, kimdi o demin bıçağı çıkartan?
Ben.
abi işte abi, Kadir, Kadir.
Kadir miydi? Aman tanrım.
Abi gel buraya.
<laughs> Hayır, gelmeyeceğim. Tabanca kimde be? Bayağı sıktı valla.
Abi e, şeyde o benim öldüğüm yerde. Tabanca gidip öldürebilirsin.
Senin öldüğün yerde.
Adam.
Adamı da mı öldürdü yani?
Adam adam.
Aa, hayır! <laughs> Hayır!
Gel buraya. Ya abi ya.
Abi
Aa, kaçamadım. Beni de öldürdü dostum. Katil.
sen
Sen de gel buraya.
Seri katil.
görürsün Kadir. Sen, sen görürsün Kadir. Ben seni nasıl öldürürüm.
Ahaha.
Erci amca.
Aslında ben çekip çekip vuracaktım biliyor musun ya?
Anam bir de şerifmişsin ulan. Aa, ses geldi.
Abi içeriden öldürdü.
Ses geldi.
Abi Nova'dan Nova'dan.
Aha.
Dur silahını alacağız abi. İçeri gir içeri gir.
Aha, şu şeye Bacon'a Bacon'a benzeyen eleman.
İçeri gir. Selamünaleyküm kardeş.
Ne yapıyor oğlum bu? Aha.
Bıçağı koruyor abi.
Silahı düşürdü.
Abi biz buraya basarsa direkt tuvaleti kaçacağız oradan da.
Şerif nerede?
Ya işte adamın orada. Adam silahı koruyor. Geçti elimden.
Geliyor geliyor.
Oo. Nasıl atıyor?
Salak vuramadı Kamil.
Ya yuh.
Buga girdi, buga girdi abi. Geliyor sana doğru geliyor.
Hayır, bana doğru geliyor.
Abi ne kadar hızlı değil mi?
Adamda ping var.
Nasıl yetişebildi ki harbiden bana?
Abi adamda ping var. Birden on saat koşuyor koşuyor sonra o hızı birden veriyor.
Ya dostum körlükten başka bir şey yapmıyoruz ki.
Katil Ercan abim katil.
Kim?
Yo.
Aynen aynen.
Ne alakası var lan?
Ercan abim katil.
Olabilir bak, olabilir.
Videoyu izledim ben. Öyle bir şey.
Demek benim öyle mi? Benimle katil olur mu lan? He? Gelin lan buraya.
Abi katil, katil, katil. Ercan abi katil.
Şu deminki bacon gibi elemanı da indireceğim. Şunu da indireceğim. Evet, onu da indirdim. İkisini aynı bıçakla öldürdüm. Oh yeah.
Önümüze yerimiz.
Aa! Bana nişan almadığını sandım lan. Arkadan bıçaklarım diye düşündüm, öldürdü şerefsiz. Yine katilim lan. İnandınız mı? <laughs> Şerifim.
Ben inandım abi.
Bu sefer şerifim lan. Bak silahımı göstereyim. Gel lan.
Abi dur lan. Beni vur abi.
Gel silahımı göstereyim gel.
Lütfen. Abi lütfen beni vur.
Bak.
Oo güzelmiş abi.
Aynen. Oh, ses çıktı lan.
Abi sinemada, sinemada galiba. Büyük ihtimal sinemada. Abi bu kırmızı saçlı olabilir.
Şu mavili olabilir mi?
Abi ben sinemaya girdim.
Biliyorum ha.
Abi sinemada öldürmüş cidden.
Sinemada ses çıkarmadan. Kim abi geldi?
Abi vur, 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 vur.
Vurdum onu.
<laughs>
Dostum sinemada sessiz sessiz kesiyormuş milleti o. Ay korktum lan. Kaan sensin değil mi lan?
Kesin, kesin Ercan abi.
Kesin. Bak burada bir ceset var. Kaan senin olduğun yerde bir ceset var.
Abi ben buradayım manyak.
Hadi hadi. Oradan çıkıyorsun çıkıyorsun milleti bıçaklıyorsun değil mi? He? O! Bak dedim sana katilsin diye. Ka- Kaan katil. Aha ses çıktı lan. Birinden ses çıktı.
İçeriden mi çıktı o ses?
Anlamadım. Hacı dayı bakalım.
Yok değil abi.
Kaan, Kaan abi, Kaan abi, Kaan abi.
Kaan önümdeydi oğlum. Aa bak bak birini daha doğurdu. Evet. Şurada.
Abi tipi nasıl?
Dolabın içinde. Dolabın içinde. Dolabın içindeler.
Tipi nasıl bir şey?
O havalandırma deliğinde adam. Tipini göremedim fazla.
Abi,
Bir kıpırtı oldu ve adam yığıldı yere. Havalandırma de- Ya çıktı, birini daha öldürdü. Bana geldi. Beni de öldürdü. Allah kahretmesin. Mavi saçlı Kamil'in biri.
abi bu adam son iki turdur kendini öldürüyor.
Ulan kim öldürdü bunu?
Abi kendini öldürüyor bu son iki turdur.
Ulan korktum be.
Abi
Aa! Beni de öldürdü.
Of ya, çok kötüydü.
Ama ne olduğunu anlamadık ya. Hars hurs etti, geberdik. Gel. Köylüyüm oğlum. <laughs> Korkuttum ama <laughs> yemedin değil mi? Köylüyüm lan, harbiden köylüyüm, gel. Oğlum köylüyüm, korkma benden, gerçek suçluyu kaçıracağım bak, benden kafanı kesecekler.
Abi tam bir katilsin.
Yok lan. Katil olsam şimdiye kadar öldürürüm.
Abi katil.
Tamam, yanıma gel bir anla. Bak şimdi on saniye dur, öldürmeyeceğim.
Niye, niye öleyim abi? Niye öleyim?
Bak gel yanıma bir anla.
Hayır.
Katil olsam öldürürdüm şimdiye. Şimdiye kadar öldürürdüm bak.
Katil, katili buldum.
Katili bulmuş bak, gördün mü?
İşte Ercan abi.
Katil geliyor.
Katil.
Elle gösterdi.
Evet.
Yardım edin.
Aslında mavi şapka olan.
Bak sesi duydun değil mi?
Abi, abi Ercan abiymiş.
Kimmiş katil? Bak doğuruyor orada. Mavi şapkalı salak katil yanında, yanında katilli bıçak elinde.
Katil Ercan abiymiş.
<laughs> Hala Ercan abiymiş diyor.
Ercan abi öldürdü beni.
Ee, hala Ercan abi diyor. Katilin yanına gitti.
Telefondan oynuyor bu galiba.
Orada orada.
Gördüm he, gördüm. Ne haber katil?
Geliyor.
Ha, zıplayamadım da. Geliyor lan, geliyor, kaçın lan. Kaçın, katil geliyor. Aa, kapı da kapalı. Doğru, direkt bana geliyor. Arkamda mı?
Buradan Evet.
Evet.
Aha, A F K'ya gitmiyor, bana geliyor.
Abi sağdan silah al git. Önünde.
Nerede nerede?
Önünde.
Tamam, nane yedi o. Hayır!
Katil.
Abi sık çabuk.
Ne oldu lan? Süreden mi kazandık?
Evet.
Oh be, kurtulduk dostum. Katil olsaydım seni öldürmüştüm değil mi?
Hayır.
<laughs> Aa, sesi duydun mu? Önündeki adam, önündeki.
Hayır. Hayır.
Şu, şu geliyor, geliyor. <laughs> Silahlı şaka yaptım.
Ha.
<laughs> Kandıramadım.
Ya abi ya seni öldüreceğim ben şimdi.
Bak silahlı eleman. Şu, şuradaki bak şu. Şu. Siyah bak, aha bu. Bu katil bu. Sık buna. Sık, ben silahını alırım, sık.
Abi kırmızı saçlı.
Bence de. Çok garip yürüyor. Ve Kaan'a doğru yürüyor. Kaan geliyor arkamızdan oğlum. Bu beni vurdu salak. Beni niye vurdu oğlum bu? Ulan Jack Boy. Bu neden böyle gidiyor biliyor musun? Android'den oynuyor da ondan.
Android'i yavaş işlemcisi. <laughs>
<laughs> Olimpiyatlara katılmalı.
Speedhack'in tam tersi. Slow, slow hack. Speedhack değil.
O da vuramayacak onu, peşinden salak salak geliyor.
Gel lan buraya.
Bak seslere bak.
Ah!
Benden çıkmadı. Gel buraya.
Kaç kaç.
Gel gel. Gel buraya gel. Benden çıkmadı oğlum.
Ya beni bulursan
Kaç kaç kaç.
Aa, kız katil lan. Lan kız katil, kız kaç. Bir Kaan'ın kafasına sıkamadı.
<laughs>
Sıkacak kafasına olacak, bitecek.
Bak şimdi ben senin neden sıkacağım.
Kan haber?
Lan kız sıksana lan silah, aptal kız. Lan kaçtı. Silah elinde kaçıyor kıza bak. Beyinsiz. Sık şunun kafasına. Lan mal, sana güveniyoruz. Sık şunun kafasına, geliyor. Aferin be. Oo, çok sağlam geçirdi ama.
lan.
<laughs>
Kaan çok sağlam vurdu harbiden. Dişlere bak kızım be. Aslanım benim be.
Kaan altına sıçtı öyle.
Gitti.
Diş telleri fırlamış kızın. İki tane sıktı gebertti vallahi, helal olsun.
Abi kesin Kadir katil.
Araba. Sensin lan, vurun lan şu kim şerifse.
Yine Kaan'dır lan, Kaan'dır yine. Kaçın anasını sattım. Aa, yine katil Kaan. Aa, beni bıçakladı gitti ya. Ayağının altına girdim yanlışlıkla. Kaan'ın altına girdim, anasını sattım.
Anam abi kılıç yanımı sıyırdı vallahi.
Ya bak bizim Şerif nerede şimdi bu gerizekalı?
Tamam burada şerif burada. Mal şerif. Dağ taşa sıkan şerif.
Kurabiyeli kız havada çaktı vallahi. Bir tane koydu geberdi. Hiç bizim Şerif uyuyor.
Bak.
Köylüyüz.
Bu sefer zember kal.
Bak bu sefer cidden Ercan abi katil.
Yok lan diyelim. Yine Kaan'dan, yine Kaan'dır.
Vur lan.
Kaçın oğlum Kaan'dan. Kaan'dan kaçın, Kaan'dan. O!
Aa.
O ses kimden çıktı lan?
Mavi sen mavi saçlı mavi.
Benden.
Arkada mavi saçlı. Mavi saçlı, evet, mavi saçlı.
Mavi saç havada öldürdü beni ya. Yuh.
Göm, gömleği var, mavi gömleği var. Kot. Aman tanrım, öldük, sıkıştık köşe. Bana geliyor direkt. Çıkamıyorum. Çıktım lan delikten. <laughs> Şansa bak. Çıkamıyordum, bir anda çıkıverdim. Aman tanrım, birini daha öldürdü. A F K elemanı kesti.
Ha, mavi saçlı derken
Mavi saçlı, mavi gömlekli, artık daha nasıl tarif edeyim?
Burada bir tane oda var.
İsmail mi?
Aa, burada burada sinemada sinemada öldürmeye çalışıyor beni. Hayır dostum, ölmek istemiyorum. Daha çok gencim.
Zıpla zıpla.
Daha çok gencim. Daha çok gencim. Bıçak atıyor arkamdan. Aa, geliyor lan, geliyor. Kaç kaç kaç. Bak, Kaan'ı kes, beni kesme, Kaan'ı kes. Kaan'ı.
Niye beni kesiyor?
Kaan git geri, git geri, kurtar beni Kaan.
Ercan abiyi kes.
Kaan kurtar beni.
Ercan abi.
Kaan götümüzde adam.
Abi buradan atla, buradan atla, buradan.
Hayır hayır, atlamayacağım. Geldi bile.
Aman tanrım, yine bana geliyor. Aşağı atladı lan. <gasps> Kurtulduk.
Beştir bu lavuk şey ya. Silahçı.
Oh be, kurtuldum bu sefer. Kaan seni mi kesti lan fışırt diye?
Yok ya, Tuna diye bir lavuk var. Üçtür şey. Şey Şerif.
Oh! Kafamı sıyırdı bıçak. Bıçak kafamı sıyırdı. Nasıl nişan aldı lan o kadar iyi. Yukarıdan bakıyordum. Bıçağı bir fırlattı. Kafamı sıyırdı.
Ha? Abi aşağıda bekle. Biz beklersek kazanacağız.
Ben ben para topluyorum oğlum. Bin tane para toplarsam bir tane bıçak bıçak açabilirim.
Öyleyim.
Ercan abi katil.
Ben katil olur muyum lan salak? Ben bir defa katil oluyordum. Onda da şey yaptım, anasını sattım.
Nereye ışınlandın lan öyle?
Ne diyor? Tamam. Neye gel diyor. Kim? Gelmiyor mu eleman hala ya?
Abi sen davet et diyor. Ama ben de diyorum ki kendin sunucuya gel diyor.
Hmm.
Şey katil. Ercan abi katil.
<laughs> Aa,
Nasıl
Gel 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 gel.
şu dişlek vurdu beni yine. Oğlum bu diş telli kız vurdu ya.
Bak dedim ben katil Ercan abi.
Diş telli kız vurdu beni biliyor musun?
Abi.
on saniye içerisinde çaktı kafama.
Kesin Ercan abi katil.
Sensin lan bu sefer. Senden şüpheleniyorum bunu dediğin için. Yine Kaan'la.
Yok abi ben niye katil oldum?
Al, ses çıktı. Nereden çıktı?
Abi benim benim katilimi öldürünce ses çıkarmıyor.
Kaan yine bak, gördün mü? Geldi bak Kaan. Birini öldürdü şu köşede. Geldiği yere bakacağım, ceset varsa Kaan. Yok lan hiç. Hayret.
Abi, abi şu sarılı kesin katil.
Diş telli kız mı?
Abi ya üstü beyazlı kız ya da kırmızı saçlı. Evet üstü beyazlı kız katil. Yok değilmiş. Abi kırmızı saçlı o zaman. Yok yok. Ee, hayır abi şey.
Ulan sensin lan şerefsiz. Harsuz sesler gelip duruyor.
Hayır abi o o ne adını unuttum. Kadir katil. Gözümün önünde öldürdü.
Aa bak.
Bak gene öldürdü.
Harbiden lan.
Abi Kadir katil. Oha herkes şıkır şıkır kesiyor abi.
Geliyor geliyor, arkadan geliyor. Bak burada Kaan bu odaya girdi. Aferin. <laughs> Onun peşinden gitti.
Lan nasıl?
Hayır ya, kapalı. Beni de öldürdü.
<laughs> Bir prizi.
Ah! Ercan çok katil yardım.
<laughs>
Abi geliyor. Ercan abiden hiç ses çıkmadı.
Aa,
Geliyor.
aa, neredesin lan? Aa,
Hadi gidelim de.
Tamam ben değilim. Tamam ben değilim.
gel buraya gel.
Lan ne yaptın lan, ne yaptın?
Lan geri zekalı önüme geçti ya.
Oğlum bir de beni vuracak mıydınız lan? Katil değilim ben.
<laughs>
Bıçağım bile yok. İsmail sakın sıkma boşu boşuna oğlum. Vallahi değilim lan. Bilerek bağırıyordu böyle.
Biliyorum be.
Ay, ben de.
Bir de bana sıkıyordu Kaan az kalsın.
Deniz, Deniz galiba.
Çok korkuttuk adamı, sıkacaktı bana vallahi.
<laughs>
<laughs> Önüne geçmese ben ölmüştüm ha. Bağıra bağıra geberecektim.
Ya abi keşke önüme geçmeseydi.
<laughs> He, hemen ben.
Abi geliyor.
Ercan abi katil biliyor.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya dostum. Dostum gel buraya, kesmeyeceğim, kesmeyeceğim, gel. Kaan'ı koştur. Ne zaman Kaan'ı koştursam ben katil oluyorum ha.
Lütfen sensin katil.
Ercan abi katil kaçın.
Ben niye katilim?
Ha? Gel buraya. <laughs> Kaan. Oğlum kaçma.
Oğlum ses geldi gerizekalılar.
Kaan.
Evet sen geldi.
Kaan sensin değil mi lan katil?
Kaan değil be, yarım saat.
Hayır.
Oğlum ses geldi lan.
Abi benim katil öldürünce ses çıkmıyor. Özellik var.
Hadi git lan. He.
Özellik var.
Ha ha ha.
He he he.
İlk, abi gel benim üzerime tıkla profilden.
Oğlum özellik alabiliyorsun ki, perkler var. Perk aldığında aynen öyle şeyler var.
Aa bak Powers'tan Ninja var. Bak o öldürünce ses çıkarmıyor. Profilime bas, oradan özelliklerden bas abi.
Kaan be, bir tane bıçak atsana be vallahi bırak.
Lan yine ses geldi oğlum.
Abi anlatamıyorum galiba. Benim e, oradaki ismime tıkla, oradan profilden.
Kaan yavaştan yavaştan öldürüyorsun değil mi milleti? He?
Abi inanmıyor musun?
Kaan değil be. Bak ah! Ercan amca, Ercan amca.
<laughs>
Bir de inanmadan üstümüze koşuyor.
Katil.
Ben yukarıdayım.
Hırgız tatil.
Lan silah kimde lan? İspiyonlayın bana.
Seni söyledim oğlum ben adamlara. Vuracaklar seni.
Ne?
Ya salak ya.
Aa, birbirlerini vurdular. Birbirlerini vurdu burada.
Lan Kaan arkamda silah vardı.
Atarlar. Kamu.
Kaan gel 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 come on come on man come on.
Kaan arkamda silah vardı Kaan.
Come on man come on come on.
Ya abi ben başta diyorum Ercan abi katil.
Yeah!
Tamam bana silah atar şey bıçak atsana lütfen ya. Teşekkür ederim.
Bıçak elimde gezmeseydim bunu da öldürecektim ama bıçak elimde dolaşıyor.
Fırlatsana.
Evet lan.
<laughs> Kafasına headshot at.
Abi eğer katil olursam ilk seni öldüreceğim, tamam mı?
Ha.
Kimi? Beni mi?
Bana bıçak atsana.
Evet.
Rüyanda görürsün oğlum. Oğlum vursana kıza.
Sen vur. Abi vur kızı. Ay değil değil.
Ay dur, ses çıkıyor. Ses çıkıyor.
Ya vurmuştum ama ya.
Denizmiş.
Deniz mi?
Denizmiş dostum, deniz. Sakla sakla sakla.
Ya oğlum sıkmıştım ya.
Aa!
Silah git, silah git.
Ben silah gitmeye gidiyorum zaten.
Dur dur ben gidiyorum abi. Sen sıkamazsın.
Aldım, Deniz geldi öldü.
Aa, sıkamadım sıkamadım sıkamadım. Aldım elime ama sıkamadım dostum.
Hemen öldürüyor, kaçın.
Anam sesler çıkıyor.
Beyaz beyaz beyazlı.
Faşır fışır.
Siyah.
Faşır fışır sesler çıkıyor.
Siyah beyazlı.
Ben size beyazlı mı? Egemen mi yani?
Aynen aynen aynen. Bilinmeyen bilinmeyen.
Dur bakayım gel diyor. Gideyim bakalım öldürecek mi beni?
Hayır öldürecek seni, gitme.
Hayır hayır, gitme gitme. Öldürecek öldürecek. Söylüyor.
Git, gittim bakalım öldürecek mi?
O beni öldürdü.
Aa, öldürdü harbiden.
Öldürdü.
<laughs>
<laughs> Egemenmiş hakikaten.
Bakalım ne yapacak diye gittim. <laughs>
Ya. Kesin Ercan abi katil.
Yok lan, ne alakası?
Bir tane A F K var.
Ercan abi katil kaç.
<laughs>
Ya abi ya.
Önümde adamlar doğrayıp duruyor.
Lan birinde silah vardı lan onların.
Biri A F K oğlum baksana. Kırmızı deniz şey deniz şey A F K salonda.
<laughs> Aha bıçağı, silahı bir fırlattı.
Silah nerede?
Şeyde, nehirde. Üf hadi be, az daha öldürüyordum ha. <laughs>
Oo.
Elemanı vuruyordu.
Hadi be çıplak kız. Vur Ercan abi.
Çıplak değil o, çıplak değil, onun donu var kıçında.
Abi bende niye çıplak gözüküyor?
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.